Manisa Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün ev sahipliğinde 12-15 Mayıs tarihleri arasında oynanacak Okul Sporları Yıldızlar Kız ve Erkek Futsal Türkiye yarı final maçları çok amaçlı spor salonunda düzenlenen açılış seremonisiyle başladı. Açılışa Manisa Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Okul Sporları Şube Müdürü Fatih Umut Altınışık, sporcular ve beden eğitimi öğretmenleri katıldı. Kızlarda İzmir, Muğla, Uşak, Antalya, Manisa, Kırklareli ve Antalya, erkeklerde ise İstanbul, Bursa, İzmir, Çanakkale, Tekirdağ, Antalya ve Isparta illeri mücadele edecek. Müsabakalar ilk günde birbirinden heyecanlı ve nefes kesen maçlara sahne oldu. Takımlar Türkiye Şampiyonası'na yükselmek için kıyasıya mücadele verdi. Öte yandan 4 gün sürecek olan müsabakaların sonunda gruplarını birinci tamamlayan takımlar Türkiye Şampiyonası'na katılmaya hak kazanacak. Manisa Gençlik ve Spor İl Müdürü Yunus Öztürk tüm sporcu ve antrenörlere başarılar dileyerek maçların fair play çerçevesinde geçmesi temennisinde bulundu.